Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Dram League Soccer iki bin yirmi bir oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu ikinci bölüm. Şimdi geçelim maça. Gördüğünüz gibi iki dün o birinci videoda iki tane şey, iki gol, iki maç oynayıp ikisini de kazanmıştık. Hemen takımımıza bakıyoruz. Hepsi güçlü. Şimdi oyunumuza geçelim. Kupayı alacağız bir gün. Kupa maçları oynayacağız. Evet, maç başladı.
Which way will this game go?
Bakalım nasıl olacak. Şimdi top Galatasaray'da, açamadı topu.
Quality defending there.
Ama bir daha geldi. Müldür kafayı vurdu. Ve gol geliyor. yedinci dakikada Mert Müldür'ün golü. bir sıfır önde.
Has changed the shape of the game.
Bakalım şimdi ne olacak? Lerma peşinden koştu ve kaptı topu. Uzun bir pas. Alex'e doğru. Alex kaptı. Şimdi yine atak mı? Atak yapmaya gidiyor. Soldan yine bir atak. Dışarı Alex kafayı vurdu.
The referee calls
Fernandez vurdu. Şey, Mert vurdu ama tabii ki de offside'dı. Vurdu, tutamadı. Mert vuramadı. Şimdi Alex. Alex topu kaptı on bir numarasıyla. Alex gitti. Açtı ortayı. Oradan bir orta daha geldi. Dışarıdan Lerma koştu, topu kaptı. Ceza sahasının dışından ve gol. yirmi üçüncü dakikada Lerma'nın golüyle iki sıfır önde.
The player won't mind though, as he grabs a goal.
Bakalım ne olacak şimdi, atak hala bizdeydi, kaptırdık yine bizde. Rakiplerine geçti gidiyor. Yine aynı atak mı? Atak yapılacak. Atak açtı. Fernandez'e doğru ama top gitmedi.
And they get it away.
Topu Rose'den Müldür'e. Müldür uzak bir şut denedi ve dışarı attı topu.
Shot on target.
iki sıfır öndeyiz.
Forward from the keeper.
Lerma kaçıracak, karşıladı topu. Alex ama offside.
The referee's assistant.
Bijen kullanacak topu. Barama.
They've won it back.
Alex aldı topu.
That's good link-up play.
Top bizde şimdi, yine atak mı? O da Müldür. Mert. Mert gidiyor. Mert kaleciye geçti. Geçemedi ama ve gol geldi. Gol. kırk birinci dakika. Mert Müldür'ün golü.
Let's get back down to Business now. Distributes the play.
Evet. Topu Fernandez alamadı. Topu hala taç.
That one has gone out. We're only going to have one minute of stoppage time today.
Bizden de onlardan dedi. Taçı kullanacak. kırk beş artı bir dedi. Top Lerma.
Well cut out.
Lerma'dan Fernandez, Fernandez.
And we're into stoppage time now.
Fernandez aldı.
Fernandez.
kırk beş artı bir. Bir orta kafa olmadı.
Goalkeeper's ball. Well taken.
Kalecide kaldı top. Kalecide. Top yine bizde. Fernandez. Fernandez açtı. Mert kafayı koydu.
Gets the header in, and it's in off the woodwork.
Ve gol geldi. Mert burada hat-trick yapıyor maçta.
Closer look at that goal now.
Burada Fernandez aldı. Açtı ortayı ve Mert'in vuruşu ve gol geliyor burada. kırk beş artı birde goller geldi.
It's becoming a rout. And there's a half-time whistle. A great display of football between the
Evet. Evet arkadaşlar.
managers decided to make one small change to his
Gördüğünüz gibi dört sıfır öndeyiz. üç tane Mert'ten.
this league game.
Bir tane Alex'ten. Bakalım şimdi ne olacak. Lerma. Lerma. Şimdi Fernandez'e doğru. Fernandez koşuyor. Orta hazırlıkları var yine.
Fernandez.
Hazırlıkları. Fernandez geçti. Fernandez dışarıdan. Atak var.
Good distribution. He goes for goal.
Atak dışarı ama.
Not the best effort there. No goal.
Uzaktan bir şut ama gol değil.
Let's see how close it was. No cards yet from the referee. Cleared forward by the goalkeeper.
Lerma kafayı vurabilecek mi? Vurdu.
Headed on. Lovely passing here.
Mert. Mert'ten Alex'e. Şimdi önü bomboş. Alex koşuyor.
Captain on the what a chance.
Kaleciyle karşı karşıya Alex ve gol geliyor.
Sanchez. And he scored.
Gol gol gol.
His teammates swarm him.
beş sıfır.
And rightly so. Great stuff.
Eşitlik bu iyice bozuldu. Fark beş.
It's just one after the other.
elli sekizinci dakikada gol geldi.
This team, the manager will be ecstatic.
Alex aldı, yine topu gidiyor.
Sanchez tackles. They're not going easy on the opposition today.
Alex. Şimdi kaptırdı topu.
They're hungry for more. Finds his teammate.
Mert peşinde. Peş, Mert. Şimdi aldı Mert. Alex aldı yine.
Striker's ball.
Gol hatası hat-trick mi? Alex geçti. Geçti rakiplerin ikincisinde kaldı.
Oh, confident defending. Defender in possession.
Şimdi altmış sekizinci dakika. beş sıfır. Bir kafa.
Well read.
Olmadı. Taç. yetmiş ikinci dakika.
Players then up on the touchline, but is it time for a change?
Uzun bir taç gidecek. Fernandez'in dışında. Fernandez peşinde ama.
Passed well.
Şimdi Müldür peşinde. Müldür kaptı. Ayağını açtı, topla kaptırdı.
And he's back in possession. The attacker is in possession.
Alex gidiyor. Alex. Alex ceza sahasının içinde vurdu kaleci.
Can he Oh, he shoots! The can't stop, and there it is.
Ve altıncı gol geliyor.
And his teammates join him to start the celebration.
Gomez'den gol geldi ve altı sıfır önde. Yoksa bu maç yedi sıfır mı bitecek? altı sıfır mı bitecek? seksen ikinci da birinci dakika.
Played Infield.
Barama.
Looks like the opposition trying to get back into the game.
Şimdi yoksa atak mı? Topu kaptı.
And this really takes the pressure off the defence.
Alex tek başına gidiyor. İki kişi rakibin arasına geçti gitti.
Great technique.
Alex, Alex öyle bomboş kaleciyle karşı karşıya.
Keeper collects.
Vuramadı. Vurdu ama kaleci yakaladı. doksan.
And we're entering stoppage time now.
doksan artı dört. Kaptık.
Well, the fourth official has indicated four minutes of stoppage time.
Fernandez ve serbest vuruş. Dedi hakem. Fernandez'e doğru. Fernandez'ten Mert'e, Mert'ten Alex'e, Alex iki kişinin arasından çıkamadı.
Passed well. Perfectly executed. And the referee big win for this team and some great goals.
Ve altı sıfır bitiyor.
The manager
Mert Müldür'ün golüyle. Sanchez elli sekiz, Daima yirmi üç, Mert yedi, kırk ve kırk beş ve Maç Cahit yetmiş dokuz. Ve birinci, otuz iki puanla birinci olduk. Bakalım buradan kimi alabiliriz? Kimseyi alamıyormuşuz. Şuradan hemen paramızı alalım. Ve evet. Şunlar hemencik güçlendiriyoruz. Evet. Şimdi maç başlatmadan önce şimdi şuradan yirmi beş bin yirmi beş T L'mizi de aldık. Maçımız başlıyor. Maçımız başlıyor. Bakalım ne olacak?
big games down and no one will wander from
Kim alacak? Bakalım kaç tane birinci madalyamız varmış.
two formation.
Kaç bakıyoruz. on altı tane bir birinci, bir tane üçüncülük olarak madalya almışız.
And this is the selection for the away side.
Evet, şimdi bakalım ne olacak.
So we're underway and the players really looking forward to this game.
Onlar başladı atak, onlar da Villa koştu ama kaptık.
He did well to win the ball back.
Ama top dışarı gitti. Bakalım şimdi ne olacak. Uzun bir pas. Onu Mert aldı. Mert'ten uzun bir pas Alex'e. Alex ama offside.
It's tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside. yedinci dakika. Kafayı yine bulduk.
Headed on.
Alex topu yetişti, aldı.
The striker picks it up.
Topu gidiyor şimdi. dokuzuncu dakikaya girmek üzereyiz. Ortaya mı? Çekti kendisi. Ceza sahasının içinde ama vuramadı, aldı topu, bir daha vurdu ve gol geliyor.
And it's opened up here. Keeper's edge here. Nice finish there.
Gol Alex Sanchez.
The manager will be really pleased with finishing like that.
Kaptırdı, aldı topu oradan.
He'll do wonders for his confidence too.
Kendi başına gitti.
That was really well taken.
Geçti rakibine. Tam vuracak, kaptırdı.
Here's how they did it.
Odundan aldı ve golüyle bir sıfır öne geçti.
And we're back underway, but how will this team respond? Good ball.
Şimdi atak yapmaya kalktılar. Uzun bir pas ama o tabii kimse yetişemeyecek.
It's a throw-in.
Yetişemedi.
Arkadaşına kızıyor. Uzun bir pas. Topu kaptı.
Intercepted. Won the ball.
Alex'e, Alex şimdi koşuyor.
Sanchez.
İki kişi yine tek geçti.
Oh, it's a clear chance.
Burada ve dışarı vurdu.
Well, that's high and won't trouble the keeper.
Alex Sanchez dışarıya vuruyor topuyu.
Let's see how close that ball was to going in.
Topu ve bir sıfır hala önde.
Forward by the goalkeeper.
Kafa geldi Alex'e.
He's headed the ball forward, and that was close.
Alex topu ama offside.
Not much in it there at all.
İkinci offside'e yakalandı. Alex şimdi koştu, yetişti topa. Alex.
Nice work there.
Alex soldan gidiyor. Alex ceza sahasının içine doğru. Ceza sahasının içinden gidiyor.
Just the keeper to beat.
Şut ve doksana.
Sanchez, top class finish there.
yirmi dokuzuncu dakika.
Two goals today from this exciting player.
iki sıfır önde Galatasaray.
It's two nil now. Finds his teammate.
Villa koştu ama kaptırdı.
Well intercepted.
Alex'i. Şimdi üçüncü gol mü geliyor?
They're appealing, but he's onside.
Yine tek başına kaleci geçti. Kalecinin dışında ama korner.
Sanchez. Referee indicates a corner kick. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out.
Mert kullanacak.
Let's take another look. Short corner then.
Bere. Uzun bir pas. Fernandez kafayı vurdu ve dışarı vurdu.
Tries a header. Not the best header there.
otuz altıncı dakika. Fernandez de üçüncü gole yaklaştı.
That was so close to being a goal. Let's see it again.
Şimdi Rasso'ya doğru bir kafa geldi. Alex aldı topu yine.
Headed on. Sanchez.
Yine tek başına.
He loves to go past players on the ball.
Kimse yok yanında.
What an opportunity!
Alex vurdu topa ve üçüncü gol geliyor kırkıncı dakika.
Sanchez, and he scored!
Hat-trick.
There's literally no stopping him today. He's got his hat-trick.
Ve üç sıfır önde.
Here's a replay of that great goal. The goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
Bakalım ilk yarı üç sıfır mı gidecekler yoksa karşı takım gol mü atacak?
Great technique. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Vermeden Fernandez'e. Fernandez gitmeye kalktı ama gidemedi.
Oh, confident defending. We're entering injury.
Kaptırdı.
Dangerous tackle there.
Mert'in yaptığı şeye faul dedi hakem.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
doksan artı iki ama kırk beş artı iki doksan iki demişim. Alex aldı topu şimdi tek başına gidemedi, kaptırdı ve ilk yarı ilk yarıyı üç sıfır tamamlıyor.
Sanchez. Good interception. Half time then. We
Ve maç başlıyor.
decided to make one small change to his squad.
Yedekleri değiştirdim.
Well, it's three nil.
Mert.
Surely no chance for a comeback for the losing team.
Mert'ten Lerma. Lerma'dan şimdi kaptırdı topu, geri kaptı.
They have the ball again. What a well-timed tackle.
Fernandez'e doğru. Fernandez çok güzel bir top aldı.
Fernandez. Intercepted.
Bebeğe doğru gitmedi top şimdi. Atağa mı gidiyorlar? elli üçüncü iki, üçüncü dakika.
Passed well.
Taç.
And that's a throw-in.
Players then warming up on the touchline.
Fernandez. Fernandez aldı şimdi. Fernandez tek başına gitti. Alex'e, Alex gitmedi.
Sanchez. Oh, it's a clear chance.
Çekti sağa. Mert'e. Mert vurdu topa ve dördüncü gol geliyor.
And that's the shot. What a finish.
altmışıncı dakika Mert Müldür.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
Bu da Alex'in asisti.
And we're back underway here.
Mert'in vuruşu ve gol geldi.
Confident pass. He's so skillful on the ball.
Topu yine kaptık. Alex topu yetişemedi ama peşinde Alex aldı.
Making their move now.
Mert'e. Mert şimdi koşuyor.
Lovely passing here.
Mert. Mert. Mert.
Great dribbling.
Mert ve serbest vuruş.
That's a bit skillful, really. It's going to be a free kick.
Serbest vuruş dedi hakem. Sarı kağıt üstüne bir de.
That will be a booking. Yellow card. Can they make something of this?
Evet, Mert kullanacak şimdi. Mert şimdi vurdu.
He's scored.
Ve gol! Gol gol gol! Mert Müldür serbest vuruşundan gol geldi.
Play will give us a closer look.
Al. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi serbest vuruşla vurulan golle Mert de ikinci golüyle yetmiş birinci dakika.
That's great determination.
<clears throat> Şimdi top hala Galatasaray'dan geçmedi top.
Sanchez.
Alex, Alex aldı topu.
Well cut out.
Jose, Jose'den Mert'e, Mert. Mert koşuyor, Mert. Çekti sahası, Mert geçti rakibini, Mert. Mert. Olmadı bu sefer. Mert kaptı bu sefer.
Passed well. Oh, determined challenge there.
Kaptırdı, kaptı ve avantajlı da hakem.
He could be punished for that mistake.
Mert'in kalkmasını bekliyordu.
This player is taking on the opposition.
Alex'e evet. Mert kalkacak mı? O da yerde şimdi.
Quality defending there.
Mert kalktı. Mert'e pas.
Distributes the play.
Mert.
Can he get a shot in? He showed a bit too much to the opposition there.
Fernandez ve dışarı.
It's a throw-in. And the manager's making a change here.
Alex. Fernandez'e gelmedi top.
Gets it to safety.
Alex.
Sanchez.
Fernandez. Şey. Mert.
Sanchez, great chance here.
Mert geçti. Mert vurdu ve dışarı vurdu.
Here's the shot.
Mert az daha ilerleyebilirdi.
They're winning.
O gol belki gelirdi ve ikinci hat-trick olabilirdi. Kafa Alex'te, Mert'te ama offside, maç bitti.
Striker's ball. Final whistle here. They've done it. They are promoted to Division three after winning the Academy.
Maç bitti. Şu an kazandı Galatasaray.
The fans out in numbers as they cheer their team becoming Academy Division champions.
Kupa Galatasaray'ın oluyor. Galatasaray'ın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü maçımız bu kadardı. Gördüğünüz gibi Sanchez on üç yirmi dokuz ve Craig Mert altmış ve altmış sekiz. Gördüğünüz gibi böyle bitti. Faul toplu şut Galatasaray on, onla beşini buldu. Hedef bulan şut altı. Korner'e bir sıfır.
Pas tamamlama seksen üç yetmiş üç, faule bir bir, sarı kart bir, offside'da iki iki sıfır. Ve böyle gördüğünüz gibi yine birinci olduk. Final ligi pozisyonunda on altı tane elmas alıyoruz. Ve görüşmek üzere.